Merhaba arkadaşlar, İrem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki çeşit balık yapacağız. Balıklarımın içlerini temizledim. Temizlerken çekemedim. Gördüğünüz gibi gayet güzel temizlendi. Size alt açıklama kısmından da yazacağım. Temizlediğim balıklarımın suyunu süzmesi için bırakıyorum. Daha sonra mısır unu ile tuzu karıştırıp ardından balıklarımı buluyorum. Balıklarımı tavama dizdikten sonra salatamı yapmaya geçeceğim. Şunu belirteyim sizlere, mısır unu ile tuzu karıştırıp balıkları buluyoruz. Balıklarım kızarırken salatamı yapıyorum gördüğünüz gibi. Balıklarım ne durumda diye kontrol ediyorum. Gayet güzel kızarıyor ve balıklarımız servise hazır. Şimdiden sizlere afiyet olsun. Kanalıma abone olup bildirim sesini açmayı unutmayın. Yeni tariflerle sizlerleyim.